Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Telefon almaya gidiyorum. Evet arkadaşlar, telefonu aldık. Adam parasını da E F T yaptık zaten. Ne yapıyorsun? İyidir.
Bana da kamera lazım ya. X lazım.
Benimkini satayım mı sana?
Valla.
He.
Kullanacağız.
Ben X beş alacağım.
Bunların şimdi fiyatı ne kadar?
Şimdi bak, bunu satarım. Yanında yedek bataryası var. yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza kartı var. O sana yeter, artar bile. Ee, bunun bataryasını şarj eden var ya, o cihazdan var. Ya on numara.
Ne kadar diyor?
yirmi.
Çok ya.
Bataryası beş bin lira sadece. Bataryasını şarj eden cihaz iki bin lira.
yirmi şu an bütçem ya.
He?
X üç mü bu kaç?
X dört.
X dört.
He. Memnunum valla.
Ya tamam biliyorum, güzel videolar da çekiyor.
İşte düşün, ben sekiz K'da video çıkartabilirim istesem. Ama bunda şöyle bir şey var. Telefon desteklemiyor bu sefer.
Telefon uygulaması var zaten.
He, Insta uygulaması.
Haberleşiriz.
Tamam. Kredi kartın varsa bana X beş al, bunu sana vereyim.
Aynen.
E taksit ödersin. Şu soldaki yolu kapatmışlar. Sadece bu yol açık. Bayağı kar biriktirmişler, oraya çıkamam yani.
Şöyle bir kepçe lazım bana ya. Her işimi halledecek bu. <laughs> Ne kazıyorlar ya. <laughs> Bugün bir Reels paylaşacağız bakalım. Woohoo! Megane dört sağdan devam eder misin? Bu ablanın kafasına yaşıyor da atlıyor ya yola. Aha! Bin arar. Binlik. Canavar. Adamlar restorana şato gibi giriş yapmış ya. Han sanki yemin ediyorum. Arkadaşlar kepçe var, dikkat edin. Güzel temizledi ha, eline sağlık kral. beş, dört, üç, iki, bir. Bazen ihtiyacınız var böyle aradan girmeye. Gizli buzlanma olabilir. Yavaş hareket edin.
Neyse. TEOG. TEOG. <laughs> Ay zamanda TEOG vardı ya. O geldi aklıma. TEOG sınavı. Şimdi oldlar yorum yapsın. Onlar iyi bilir çünkü. Geç kanka geç.